Merhaba arkadaşlar. T Y T A Y T coğrafya nokta atış konu tekrarlarına devam ediyoruz. Bu üçüncü videomuz arkadaşlar. Burada anlatacağımız konu e, çok önemli. O yüzden mutlaka sonuna kadar e, izlemeniz gerekir diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, nüfusu anlatacağız burada bu videomuzda arkadaşlar. Dersimize başlamadan önce videolarımızı beğenir, paylaşır, e, yorumlarsanız, kanalımıza abone olursanız bize katkı sağlamış olursunuz arkadaşlar. Evet, şimdi e, nüfusa bakalım şöyle. Nüfus nedir? Nüfus sınırları belirli bir bölgede yaşayan insan sayısı nüfus olarak ifade edilir arkadaşlar. Burada karşımıza çıkacak şeylerden bir tanesi nedir? E, nüfus sayımıdır. Nüfus sayımı dediğimizde e, belli bir bölgede, ülkedeki e, kişi sayısının belirlenmesi, insan sayısının. Bu da e, günümüzde modern yöntemlerle yapılıyor. Ama daha önceki yıllarda, daha önceki dönemlerde e, farklı şekillerde yapılıyor idi. Amaç ne nüfus sayımında? Önceki amaç e, insanlar nüfus sayımı yapması, ülkeler nüfus sayımı yapmasının temel amacı asker sayısını belirlemek ve vergi mükelleflerini belirlemek amacıyla idi. Ama günümüzde tabii farklı bu. Bir de şunu bilelim. Dünyada ilk modern nüfus sayımlarını yapan ülkeler İskandinav ülkeleri. İsveç ve Danimarka yapmış arkadaşlar. bin yedi yüz kırk sekizde İsveç, bin yedi yüz altmış dokuzda da Danimarka yapmış. Osmanlı döneminde de ikinci. Mahmut döneminde ilk nüfus sayımı yapılmıştır. Bunu da bilgi olarak verelim. Peki biz şunu bilelim. Nüfusu saymakla elde edebileceğimiz şey ne? Veya neden nüfus sayımı yapılır? Onu ifade edelim. Şundan dolayı nüfus sayımı yapılır. Bir ülkenin sağlık, eğitim, enerji, altyapı, savunma gibi alanlarda yapması gereken planlamaları e, görmek veya e, planlamalarını daha iyi yapabilmek için ileriye yönelik ne yapması gerekiyor arkadaşlar? E, nüfus sayımı yapması gerek, gerekiyor. Yani yıllık nüfusun ne kadar arttığını az çok ülke bilmesi lazım ki planlamayı ona göre yapsın. Peki nüfus sayımıyla neler elde edebiliriz? Bir de ona bakalım isterseniz. Nüfus sayımıyla toplam nüfusu buluruz. Nüfusun artış hızını, okuryazar durumunu, aktif nüfusu, işsizlik oranını, kır ve kent nüfusunu, göç durumunu nüfus sayımı ile e, bulabiliyoruz.
Evet, e, devam edelim. Şimdi karşımıza çıkabilecek en önemli yerlerden bir tanesi şu. Nüfusun yapısal özelliğine bakacağız biraz. Bunlardan bir tanesi nüfus özelliklerine baktığımızda yaş e, grupları. sıfır on dört çocuk, on beş altmış dördü çalışma çağındaki nüfus, aktif nüfus olarak ifade ediyoruz. altmış beş üzeri nüfus ise nedir arkadaşlar? Yaşlı nüfus olarak ifade ediyoruz. Bunu bileceğiz. Yani bu e, piramitlerde karşımıza çıkan, e, sorularda karşımıza çıkan bir özellik. Eğer ülke gelişmiş ise o ülkede çocuk nüfusu az, yaşlı nüfusu fazla, doğum oranı düşüktür. Gelişmemiş ise tersini alacağız. Yani ne diyeceğiz? E, doğum oranı yüksek, sıfır on dört yaş grubu fazla, yaş nüfusu azdır. E, gelişmişlik seviyesi düşük olduğu için e, yani tıp alanındaki veya ilaç e, ekonomik gelir manasında düşündüğümüz zaman gelişmemiş ülkelerde ortalama ömür kısa oluyor. Evet, bu bağlamda hemen bir sorumuz var çıkmış. Bir ülkenin istatistik kurumu tarafından yayınlanan bir rapor varmış. O raporda nüfusun ortalaması, ortalama yaşı on yedi olarak belirlenmiş. Müthiş bir genç nüfus. Bu ülkeyle ilgili, nüfusu ile ilgili hangisi söylenebilir? Ortalama on yedi ise o zaman doğum oranı çok yüksek. Yaşlı nüfusu azdır. Dolayısıyla doğum oranının yüksek olduğunu A'yı burada söyleyebiliriz. Doğru cevap budur. Yaş nüfus oranı yüksek değil, ölüm oranı düşük değil, gelişmiş bir ülke değil, eğitim seviyesi yüksek değil. Evet, bu çıkmış. Son üç dört yılda çıkan soruları buraya koyuyoruz bu arada. O açıdan yol göstermek amacıyla önemli. Nüfusun cinsiyete göre dağılımına baktığımızda genelde ülkelerde nedir? Dengeli bir dağılım gösterir ama şunu bileceğiz. Bir ülkede e, savaş durumu söz konusuysa veya çok göç veriyor ise o zaman e, kadın erkek nüfusundaki dengesizlik e, ortaya çıkar. Göç veren yerlerde e, ne fazladır? Kadın nüfusu göç alan yerlerde de erkek nüfusu daha fazla olur. Okur yazar oranı e, gelişmiş ülkelerde daha fazla. Kır kent nüfusuna baktığımız zaman kent nüfusu gelişmiş ülkelerde daha fazladır. Dünyada kent nüfusu en fazla olan e, kıta da Kuzey Amerika. Daha sonra e, diğer e, kıtalar Avrupa, e, Okyanusya şeklinde devam eder. Evet, e, devam edelim. Kır kent nüfusuna da dikkat ettik. Şimdi bu tablo çok önemli. Burada e, bir ülkenin gelişmiş veya gelişmemiş olması ve nüfus özelliği ile ilgili. E, nüfus özelliği ne? Bu maddelere bakacağız. E, doğum oranı, gelişmiş ülkede doğum oranı faz, az, e, yaş nüfusu fazla, kent nüfusu fazla, çalışma çağındaki nüfus az, nüfus artış hızı veya artışı az, okur yazar oranı fazla. Bu gelişmemiş ülkede ne yapacağız? E, tersini alacağız, değil mi?
Evet, doğum oranı az, yaş nüfusu fazla, buna dikkat ediyoruz. Yaşlı nüfus, doğum oranı, nüfus artışı az, bunlar önemli. Gelişmemişlerde tersini alacağız. Burası ters oluyor. Bununla ilgili çıkmış soru var. Hemen bakalım. Ee, yukarıdakilerden hangileri gelişmiş bir ülkenin nüfus özelliği arasında yer alır? Gelişmiş ülke arkadaşlar. Dolayısıyla yukarıdaki gibi çözüyoruz. Doğum oranı az ve nüfus, çocuk nüfus oranı çok düşük. Doğru. Çalışan nüfus oranı fazla, bağımlı nüfus oranı düşük. Evet. Bu da doğru. Gelişmiş ülke. Ortalama yaşam süresi kısaysa gelişmemiş ülke, bir ile iki gelişmiş ülkeye ait. Ee, evet, bu soruda bu şekilde size yol göstermek amacıyla koyduk. Evet, dünyada nüfusun, nüfusun tarihsel sürecine baktığımızda arkadaşlar şunu bilelim kısaca. Ee, dünya nüfusuna baktığımız zaman üç tane hızlı artışın olduğu dönem var. Bunlara sıçrama dönemi diyoruz. Birinci dünyadaki nüfus sıçraması alet yapımının keşfedilmesiyle insanların güvenlik açısından kendine daha iyi bakması nüfus artışına neden olmuş. İkincisi, insanlar yerleşik hayata geçtiklerinde tarım yapmaya, tarımla uğraşmışlar. Dolayısıyla yerleşik hayata geçip e, tarımla uğraşması, besin kaynağı olarak e, beslenecek şeyler üretmeleri nüfusun artmasına neden olmuş. Üçüncüsü, sanayi devrimi ile e, gelirler artmış, insanlar sağlık açısından, tıp, tıp açısından daha iyi kendilerine bakabilmişler. Dolayısıyla üçüncü artış da sanayi devrimiyle olmuş. Üç farklı nüfus artışı gerçekleşmiş. Sıçrama dönemi böyle. Evet. Devam ediyoruz. Örnek sorularımız var arkadaşlar. Sanayi devrimi süreciyle şehirlerde tarım dışı fonksiyonların hızla gelişerek çeşitlenmiş, buna bağlı olarak var olan şehirler büyümüş. Yani şehirler kurulmaya başlanmış. Bu şehirlerin sayısının ve nüfusun artması üzerine, üzerinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi daha fazla diyor. Yani şehir nüfuslarının artması sanayi devrimiyle e, neye bağlı? Göç almalarına bağlı, orada iş olanaklarının artmasına bağlı, göç artması nedeniyle, göçlerin artması nedeniyle nüfus artmıştır. Evet, ikinci soruya baktığımızda e, hangileri yukarıdaki bir ülkede hızlı nüfus artışı sonucu oluşabilecek durumlar arasında gösterilebilir diyor. Hızlı nüfusu artıyorsa bir ülkenin, nüfusun ülke içinde dağılımı, dengeli dağılmasından söz edemeye, edemeyiz. Yani cazip olan merkezler daha çok nüfus alır. Beslenme sorunları oluşabilir. İşsizlik sorunları ortaya çıkabilir. iki ile üç kesin. Hızlı nüfus artıyorsa yaşlı nüfus oranının arttığını söyleyemeyebiliriz. Çünkü ülkenin gelişmişlik durumu düşük olabilir. Ve e, gelir düzeyi düşük olduğu için ortalama ömür de kısadır. iki ile üç alıyoruz.
Evet, devam ettim. Şimdi buradaki de önemli arkadaşlar. Dünyada e, yeryüzünde nüfusun dağılışına baktığımızda etkileyen faktörler, nüfusun dağılışını etkileyen faktörler doğal ve beşeri faktörler olarak ifade edilir. Bunlara baktığımız zaman doğal e, etmenler iklim, enlem, su kaynakları, otlaklar, yer şekilleri, toprak özellikleri, Karadeniz dağılışı. Beşeri koşullar, insan faaliyetleri, sanayi, tarihi nedenler, turizm, yeraltı kaynakları, siyasi neden, ulaşım ve göçler dünyada nüfusun dağılışını etkileyen faktörler. Şimdi buna bir harita üzerinde bakmak istersek şöyle kısaca. Burada şunu büyütebilirsek tabii. Evet. Dünya haritası üzerinde neyi görüyoruz? Yoğun ve az nüfuslu yerler. Yani kırmızı ve e, yoğun kırmızı olan yerler nüfusun fazla olduğu yerler. E, açık renkte olan sarı yerler de nüfusun az olduğu yerlerdir. Dolayısıyla burada nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu yer Güneydoğu Asya, Avrupa, Kuzeydoğu Amerika, Güneydoğu Amerika, Orta Afrika gözüküyor. İklim koşulları uygun, doğal koşullar uygun, sanayi merkezi. Dolayısıyla hem beşeri hem de doğal faktörler uygun olduğu için buralar yoğun nüfuslanmış. Güneydoğu Asya yoğun. Bu haritalı sorularda da karşınıza çıkarsa dikkat edersiniz. Ee, Afrika'nın kuzeyi çöl. Bu güneyde çöller var. Dolayısıyla az nüfuslu. Ee, Avustralya'nın iç kesimleri az nüfuslu, kurak ve çöller. Arabistan'ın iç kesimleri aynı şekilde. Ee, Asya'nın ve Avrupa'nın kuzeyi, Avrupa kuzeyi dağlık ve soğuk. Ee, yine Asya'nın kuzeyine baktığımız zaman soğuk, iklim koşulları uygun değil, toprak koşulları uygun değil. Ee, A B D, Kanada'nın kuzeyine baktığımız zaman Amerika kıtasının orası da yine soğuk ve iklim koşullarından dolayı yerleşmenin az olduğu yer. Bir de burası sorularda karşımıza çıkarsa az nüfus olmasını neyle açıklayabiliriz arkadaşlar? Burada da nemli ve sıcak olduğu için tropik bölge, Amazon havzası, Kongo havzası nüfusu az diye alabiliriz. Evet. Devam ediyoruz. Ee, yoğunluğu ifade ettik zaten. Ee, o çok önemli değil. Şöyle bakalım. Dünyadaki nüfus yoğunluğunu ifade ettik. Nüfus yoğunluğunu bulmak için bir bölgedeki neye dikkat etmemiz lazım? Aritmetik nüfus yoğunluğu, yani toplam nüfusu yüz ölçüme böleceğiz. Örneğin İstanbul'un nüfusu çok fazla, yüz ölçümü o kadar büyük değil. Dolayısıyla yoğunluk fazla çıkar. Toplam nüfusu yüz ölçüme böleceğiz. Peki devam edelim. En önemli şeylerden birisi karşımıza çıkabilecek burada piramitler, nüfus piramidi arkadaşlar. Nüfus piramidi ne? Nüfus piramidi şu. Bir ülkenin e, yaş gruplarının bir grafik üzerinde gösterilmesi, kadın ve erkek olarak yaş gruplarına göre. Bu piramitte burası kadın nüfusu, burası erkek nüfusu, hangi yaş grubunda ne kadar kişi olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla Biz buradan e, neye ulaşırız? Yaş gruplarına göre dağılıma, yaş gruplarına göre nüfus sayısına, e, kadın erkek nüfus sayısına, yani şurayı toplarsam kadın nüfusu, burayı toplarsam erkek nüfusu. Mesela sıfır dört yaş grubunda kaç kişi var, kaç kız, kaç erkek var bulabiliyoruz buradan. Aktif nüfus ve bağımlı nüfus oranlarını bulabiliyoruz. Ülkenin gelişmişlik veya gelişmemişliği hakkında bilgi elde edebiliyoruz, yorumlayabiliyoruz. Örneğin doğum oranı çok yüksekse, yaş nüfusu azsa gelişmemiş diye yorumlayabilirsiniz. Bununla ilgili beş tane grafik var tabi. E, nüfus piramidi var pardon. Onlara bakacağız şimdi. Burada değerlendirirken şuna dikkat edeceksiniz. Üst kısım yani altmış beş üzeri durum ne? Taban yani sıfır on dört durumu ne? Ortası ne? Yani tabanı geniş mi dar mı? Yaş nüfus fazla mı az mı? Şu kısım, buna dikkat edeceğiz. Şimdi bir tanesi, beş tane piramit var bununla ilgili demiştik. Bir tanesi şu. Üçgen şekilli, düzgün üçgen şekilli piramit arkadaşlar. Bu neyi ifade eder? Bu doğum oranı yüksek olan, yaşlı nüfusu az olan, gelişmemiş ülke. Bu bu şekilde de gösterilebilir. Bakın altı, altı. Yani oranla baktığımız zaman çocuk sıfır dört yaş grubunun çok fazla olduğunu görüyoruz. Ama altmış beş üzerinin çok az olduğunu görüyoruz buna göre. Dolayısıyla yaşlı az, genç çocuk oranı fazla, gelişmemiş ülke. Hindistan, Pakistan, Mısır, Afganistan gibi ülkeler diyebiliriz. İkinci piramide baktığımızda kenarları çökük üçgen şeklindeki piramit şu şekilde arkadaşlar. Dolayısıyla bu şunu ifade eder. Şu anda yani yaklaşık otuz kırk yıl önce e, bebek ölümlerinin fazla olduğunu ama günümüze baktığımız zaman e, yani e, çocukların e, artık ölümlerinin azaldığını ve çok yüksek doğum oranına sahip olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Nijerya, Meksika, Peru, Kolombiya gibi e, gelişmekte olan ülkeler e, bu şekilde bir piramide sahip. Gelişmiş e, gel, diye, diyemeyiz de yani gelişmekte olan veya gelişmemiş ülkeler yine bu şekilde ifade edebiliriz. Yani e, şu çökük üçgen, yani şu kısımların çökük olması önceden e, çocuk ölümlerinin fazla olmasından kaynaklanıyor. Tabii yaş nüfusu az yine, doğum oranı yüksek diye yorumlayacağız. Evet, bu bağlamda hemen bir soruya bakıyoruz yine piramitle ilgili. Bu da yakın tarihte gelen bir soru. İki tarihteki farklı piramitleri vermişler. bin dokuz yüz ellide ülkenin piramidi bu şekildeyken iki bin yılında böyle olmuş. elli yıllık bir de- değişimi göstermişler. Hemen bakıyoruz. Bu değişimle ilgili hangisi söylenemez? Nüfus artış hızı azalmış. Nereden anlıyorum? Tabandan. sekizdi, sekizin altına düşmüş. Yaşlı ölüm, yaşlı ölüm oranları azalmıştır.
Evet, bu yukarıdan anlıyoruz bakın. Yaşlı artmış, ölüm oranları düşmüş. Şurayla şurayı karşılaştırdım. Devam ettim. Ortalama yaşam süresi artmış. Evet, yaşlı nüfus artmış. Doğum oranları azalmıştır. Evet. Çocuk ölüm oranları arttığını söyleyemeyiz. Bu gelişen bir ülke olduğu için e, dolayısıyla E olmaz, uymaz. Diğer bir piramide baktığımızda bu da arkadaşlar arı kovanı şeklindeki bir piramit. Dolayısıyla bu neyi gösteriyor bize? Doğum oranı düşük olan, yaşlı nüfusu fazla olan gelişmiş ülkelere ait. İngiltere, İsveç, e, İsviçre, Danimarka gibi ülkeler arkadaşlar. Dolayısıyla yaşlı nüfusuyla e, yaş nüfusu fazla. Aşağıyla yukarı arasında çok fazla fark yok piramitte. Mantık odur. Dolayısıyla gelişmiş ülke olarak ifade edebiliriz. E, Doğum oranı düşük. Bir diğer şey, bir piramide baktığımızda bu da çan şekilli piramit arkadaşlar, şu şekilde. Çan şekilli piramitlerde de yine şu ülkenin, yani gelişmiş ülke, az önceki gelişmiş ülkenin ne yaptığını görüyoruz. Nüfusu arttırma yoluna gittiğini, arttırma politikası uyguladığını görüyoruz. Dolayısıyla tabanı genişlemiş. Yani doğum oranı artmış, çocuk oranı artmış. Kanada, A B D gibi ülkeler çan şekilli olmasının nedeni doğum oranını arttırması. Nüfus artışı ile ilgili politika uygulaması. Ve son piramide baktığımızda burada da bakın az önceki piramit yine, ama bu sefer de farklılık ne? Tabanı daralmış. Yani bu da yine politika uygulamış. E, nüfusu azaltma yoluna gitmiş. Çocuk oranları ne olmuş? Azalmış. Yaşlı fazla tabii, gelişmiş ülke bu. Evet, Çin örnek verilebilir. E, doğum oranını azaltma yoluna giden ülkelerin nüfus piramidi de tabanı daralan şeklinde ifade edilebilir arkadaşlar. Evet, bu çok önemli olan bu konuda e, dikkat etmeniz gereken yerleri, örnek soruları son üç dört yılda gelen sorularla beraber izah ettik size arkadaşlar. E, önemli olduğunu ifade edelim arkadaşlar. E, umarım faydalı olur. Kolay gelsin, iyi dersler diliyorum.